Kıymetli arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz ha, üle, i kelimesindeki tecvid tahlili şöyledir. Ha, ü dediğimiz kısımda meddi muttasıl görünümlü munfasıl, la, i dediğimiz kısımda ise hakiki meddi muttasıl vardır. Peki nasıl oluyor? İkisi de meddi muttasıl görünüyor ama bir meddi munfasıl, diğeri ise meddi muttasıl. Şöyle ki baştaki H harfi ülâi kelimesine bitiştirilerek yazılmıştır. Aslı ise buradaki H ayrıdır. H işaret sembolü olan H, ülâi iki ayrı kelimedir. Bu sebepten burada, tam burada meddi muttasıl görünümlü munfasıl, burada ise tam bir meddi muttasıl vardır.